Sevgili gençler merhabalar. Bu videomda sizlere logaritma fonksiyon özelliklerinden bahsedeceğim. Artık logaritmanın kalbindeyiz. Logaritma çözebilmemiz için, çıkmış sorulara hakim olabilmemiz için video da vereceğim. 4 maddeye çok iyi hakim olmamız lazım. İyi seyirler diliyorum. Sevgili gençler, bu ülkenin geleceği güzel gençler. 5. dersimizdeyiz, logaritmadayız. <clears throat> Logaritma fonksiyon özellikleri 1 isimli videomuzdayız. Hadi gelin konu anlatımımıza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar bundan öncekiler fragmandı. <clears throat> Sesime bir şey oldu. Bundan öncekiler fragmandı. Gerçek logaritma şimdi başlıyor. Maç öncesi antrenmandı. Şimdi sahaya çıkıyoruz. Gerçek logaritma şimdi başlıyor. Arkadaşlar 4 tane özelliğimiz var burada. Şuraları dolduracağız. A ve B elemandır R artı. A ve B'miz şurada soruda geçenler R artı. Zaten öyle olmak zorunda tanımdan dolayı. Bunu söylemişiz. Aklımıza aksi bir şey gelmesin diye. Bir detay var söylerim. Tabanımız birden farklı olacak. Aynen. Şöyle özelliğimiz var. 1. Şimdi şurada şuna 1 diyelim. Şu 1 nolu özelliği gösterelim. Birimiz. Eğer ki logaritmada tahtayı bölelim ki ekonomik kullanayım biraz. Birkaç parçaya bölelim. Logaritmada tabanla üssümüz aynı olduğunda, ikisi eşit olduğunda hem tabanımız hem de logaritmamız alınan sayı eşit olduğunda sonuç daima 1'dir. Hemen tatlı bir ispatını yapayım. Sonucu bilmiyorum arkadaşlar. X diyeyim. 5'i kaydırıyorum. Şuradan 5 üzeri x 5 geldi. O zaman 5'in hangi kuvveti 5'tir? X'in olması lazım? 1 olması lazım. Demek ki taban ve sayı aynı olunca cevabımız nereye gidiyor? 1, 1'dir. Bir nevi ispatını yaptık. Logaritma 3 tabanında 3. Logaritma 3 tabanında 3. 1'dir. Logaritma E tabanında E yani ln E'dir. Bu da 1'dir. Logaritma 8 tabanında 8 1'dir. Logaritma 20 tabanında 21'dir. Taban ve üst aynı olunca taban ve üst demeyelim. Taban ve sayı, buna üst demiyoruz. Taban ve sayı aynı olunca 1'e gidiyor. İkincinin ispatını yapalım. Şuraya 2 diyelim. Sonucu bilmiyoruz. Hani oraya 0 yazmışım ama bakalım. Logaritma A tabanında birimiz x olsun. Şu A'yı kaydırıyorum. A sayısının x'inci kuvveti 1'miş. A bir sayıydı. A'nın hangi kuvveti 1'dir? A birden farklı bir sayı tabi. 1 değil. A'nın hangi kuvveti 1'dir? O zaman x'in olması lazım arkadaşlar? 0 olması lazım. Demek ki logaritması alınan sayı 1 olduğunda logaritmanın değeri daima nereye gidiyormuş? 0'a gidiyormuş. Mesela logaritma 5, 5 tabanında 1 kaçtır? 0'dır. Ondan sonra ln 1. Bu da tabi e'dir. Ln 1 aynı şekilde 0. Logaritma 6 tabanında 1. Bu da kaçtır? 0. Şurayı 1 gördük ya, direkt yapıştırıyoruz. Alın size tatlı bir ispat yaptık burada.
<clears throat> 3 bizim için çok çok önemli. Uf. Bunlar logaritmanın en çok kullanılan bilgileri. Arkadaşlar <clears throat> logaritmada şapka, logaritma fonksiyonu şapkayı her zaman öne koyuyor. İşte logaritma fonksiyonu bir şeyin başına gelirse şapkayı öne koyuyoruz. Ne demek istiyorum? Şurada <clears throat> logaritması alınan sayı b üzeri m ifadesinde şurada m sayısı her zaman üst başa katsayı olarak geliyor. Üst ne oluyormuş arkadaşlar? Başa katsayı olarak geliyor. Bunu şöyle gösterelim. 3 numaradayız. Mesela bize dediler ki logaritma 3 tabanında 8'i sorsunlar. 8. Bu da bizim için logaritma 3 tabanında 8 de 2 üzeri 3 müdür? Evet, 2 üzeri 3'tür. O zaman şuradaki 3 ne oluyor? Başa katsayı olarak geliyor. Bunun cevabı 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2 geliyor. Mesela şuraya da bir tane daha yazalım. Logaritma 2 tabanında 16 olsun. 2 tabanında 16. 16'yı nasıl yazarız arkadaşlar? Şuradan çok ışık vuruyor. Aşağı çekiyorum biraz. Eski yerini alacağım. 16'yı nasıl yazarım? Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 4 diye yazarım. Bunu yazdıktan sonra şu 4 ne oluyor? Başa katsayı olarak geliyor. 4 çarpı burası logaritma 2 tabanında 2 oldu. Şu bilgiye de sahibiz. Taban ve sayı aynı olunca burası 1'e eşitti. 4 çarpı 1'den o zaman burada bir soru çözmüş olduk. 4 çarpı 1'den kaça eşit oldu? 4'e eşit olmuş oldu. Dördüncü madde yine çok önemli. Bunların hepsi AYT'de geliyor. Mutlaka bilmemiz lazım. Dördüncü maddedeyiz arkadaşlar. Dördüncü maddedeyiz. Biraz yukarı çekeyim şöyle. Dördüncü maddede de <clears throat> eğer ki hem tabanımız üslü bir sayı hem de logaritması alınan sayı üslü biçimde ise iki tane üs bölünerek başa geliyor. Y pay kısımda, yani yukarıdaki yukarıda, aşağıdaki üssümüz aşağıda olacak şekilde başa doğru geliyorlar. İspatları biraz uzun. Çok girmek istemiyorum buraya bu seferlik. 4 diyoruz. Dördüncü maddeyi de şöyle söyleyelim. Dördüncü maddeyi de şöyle diyelim. Mesela logaritma 8 tabanında 8 tabanında kaç olsun? 125 olsun bizim için. 8'i nasıl yazarız arkadaşlar? 2 üzeri 3 diye yazarız. 125'i nasıl yazarız? 5 üzeri 3 diye yazarız. Hem taban hem de sayımız ikisi de üslü bir biçimde. O zaman şurada iki tane üssümüz, iki tane üssü bölünerek aşağı, bölünerek pardon başa katsayı olarak geliyor. Bölünerek ne oluyor? İkisi de başa katsayı olarak geliyor. O zaman şurası bizim için ne yaptı? 3 bölü 3 çarpı logaritma 2 tabanında 5 yaptı. 3 bölü 3 kaçtır? 1'dir. 1 çarpı logaritma 2 tabanında 5, yani direkt logaritma 2 tabanında 5 olarak buluruz. Her bir maddeyi, ilk iki maddenin ispatı kolay olduğu için bunu hızlıca gösterdim. Şurada biraz yerim dardı. İspatına girmedik. 3 ve 4. maddeyi sayılar üzerinden gösterdik. Hadi gelin bunlarla alakalı soru çözelim arkadaşlar. <clears throat> Birinci sorumuzdayız. Birinci sorumuz kalemsiz bir biçimde. Bence bu videoyu izleyen her öğrenci çözdü. Taban ve üs aynı olunca cevabımız kaçtı arkadaşlar? Serkan da artık bunu çözdü. Logaritma 5 tabanda 5'imiz kaça eşittir? 1'e eşittir. Ne demişti kuralımız? Logaritma a tabanında a neydi? 1'e eşittir. Taban ve üs aynıysa sonuç nereye gidiyor? 1'e gidiyor. Devam ediyoruz. <clears throat> Logaritma 8 tabanında 1'in sonucu kaçtır? Bence yine video izleyenler hemen E'yi gözü kapalı yapıştırdılar. Kuralımız neydi arkadaşlar? Logaritma A tabanında 1, şurası 1 ise sonuç daima nereye gidiyordu? 0'a gidiyordu. İspatını da şuradan yapıyorduk. Kaydırıyorduk bunu. A üzeri 0, 1 geliyordu. İspatı da buradandı. O zaman 8 tabanda 1'imizin de cevabı kaçtır? E şıkkı 0 olarak buluyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Logaritma 3 tabanında 27. Logaritma 3 tabanında 27. Logaritma 3 tabanında 27'yi biz arkadaşlar 3'leri 3 diye yazdık mı? 3'leri 3 diye yazdık. Buradaki 3 başa katsayı olarak geldi mi? Başa katsayı olarak geldi. O zaman burası 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3 oldu. 3 tabanında 3 kaçtır bizim için? Taban ve üs aynıysa burası 1'e eşit değil miydi? 1'e eşitti. 3 çarpı 1'den gençler cevabımızı kaç bulduk? B şıkkı 3 olarak buluyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Logaritma <clears throat> 8 tabanında 16'yı soruyor. Şuna dikkat edelim. Hem 8 sayısı hem de 16 sayısı 2'nin kuvvetleridir. Hem 8 hem de 16 2'nin kuvvetleridir. Logaritma 8'i nasıl yazıyorum? 2 üzeri 3. 16'yı nasıl yazıyorum? 2 üzeri 4 diye yazdım. İki tane üs varsa bu üsler bölünerek, bu kırmızılar bölünerek başa gelmiyor muydu? Geliyordu. O zaman burası 4 bölü 3. Başa katsayı olarak geliyor. 4 bölü 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2 oldu burası. Arkadaşlar logaritma 2 tabanında 2. Taban ve sayı aynı olunca burası 1 değil miydi? Evet 1'di. O zaman burası 4 bölü 3 çarpı 1. Şurayı 1 bulduk. 4 bölü 3'te de 1'i çarparsak cevabımızı kaç bulduk arkadaşlar? C şıkkı 4 bölü 3 olarak ne yapıyoruz? Buluyoruz. Bu videoda logaritma fonksiyonunun 4 tane özelliğini gösterdik arkadaşlar. Bunlar çok temeldi. Hemen altımızdaki 6 soruyu öğrenme kontrol testini, pekiştirme testini mutlaka çözelim. Evde yalnız kalmayın. Videolarımızı açın. Bizle birlikte takılın, bizle birlikte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.